Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Bitcoin fiyatındaki gelişmeleri, aynı zamanda borsaların açılışlarını ve bunların Bitcoin'e olan etkisini inceliyor olacağız. Ee, birkaç tane altcoin'e de bakacağım. Genel olarak altcoin'ler hakkında konuşacağım. Ee, çok kritik bir sürecin içerisindeyiz ve birkaç gün içerisinde biliyorsunuz e, daha da kritikleşecek bu süreç. E, bunun temel sebebi F E D tarafında gelecek olan hamleleri bilemiyor oluşumuz yatıyor aslında bakarsanız. Evet, belirli bir beklenti var. Evet, belirli tahminler var. Ama kimsenin kesin olarak şu şu yaşanacak diye söyleyebileceği bir şey maalesef mevcut değil. E, bu sebeple tetikte olmamız gereken bir dönemin içerisindeyiz. Dilerseniz videoya başlayalım. Evet, an itibariyle Bitcoin'de yirmi bin üç yüz ile yirmi bin yedi yüz arasındaki e, destek hattımız vardı. Hatırlarsanız direnç ve destek hattı, orayı kırıyoruz. E, ama yukarısında pek tutunamadık, orayı kazanamadık açıkçası arkadaşlar. E, şu anda da bu bandın içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz. Burası çok önemli bir konum Bitcoin'de. Neden? Çünkü kısa periyottaki aslında bayrakların oluştuğu, boğa bayraklarının oluştuğu, yani e, burada takozların oluştuğu kısım aslında bakarsanız bu bölgeler. E, bu bölgelerin kırılımlarında hareketler e, çok güzel trade fırsatları verebilir. Bunu yakından takip etmekte fayda var. Aşağıda kırılırsa, yukarıda kırılırsa e, bunları konuşuruz. yirmi bir bin üstünde gelecek olan kapanışlar bizi yirmi bir bin sekiz yüze ve yirmi iki bin beş yüzdeki şu direnç hattına götürecekken aşağı yönlü yirmi bin seviyelerinin, yani şuradaki ikili tepe formasyonu gelirse eğer, buranın kırılımı itibariyle gelecek olan harekette bizi maalesef on dokuz bin üç yüzlere kadar taşıyabilir arkadaşlar. E, bu da aslında bakarsanız her iki tarafa da sert bir hareket yaşanma potansiyeli son derece yüksek gösteriyor. Burada yönü ne belirleyecek peki? Yönü F E D tarafı belirleyecek arkadaşlar. iki Kasım günü e, çarşamba saat yirmi bir sıfır sıfırda kanalda canlı yayında da oluyor olacağım. Canlı yayında sıcak sıcağına e, yorumlayacağız. Sıcak sıcağına gelen gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. E, abone butonuna tıklayıp zilleri, bildirimleri açıp beklemede kalmayı, hem de aynı zamanda tedbirli ve tetikte kalmayı da unutmayın arkadaşlar. E, Bitcoin tarafında bahsettiğim noktalar bunlar. Şu anda bir de ufak da bir kötü haber var. Momentumu birazcık kaybettik. E, bu bir iki gün, yani Fed'e kadar arkadaşlar ben yükseliş eğilimli bir piyasanın içerisinde olduğumuzu hala daha düşünüyorum. E, yani bu ne demek oluyor? E, benim şahsi görüşüme göre arkadaşlar, tekrar altını çiziyorum. Şu andaki long e, fırsatları shortlara göre biraz daha güvenli liman gibi duruyor bana. E, burada geri çekilmelerde longlanabilir ya da geri çekilmelerde eklemeler yapılarak e, ya da spottan alımlarda yapılarak karlar elde edilebilir diye düşünüyorum. E, ta ki bu F E D tarafındaki haberlere kadar, oradan sonra F E D tarafından ne geleceğine e, göre bizim planlarımız da yenilenecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Esnek hareket etme kabiliyetine de sahip olmamız gerekiyor hepimizin. Fed'den gelecek ters bir harekette hemen e, yönlerimizi doğru tespit edip Doğru stratejiler ve planlar uygulayarak aslında zararı minimuma indirmek e, ve karı da maksimuma çıkartmayı hedefleyeceğiz. E, burada ufak kötü haber dediğim momentum, birazcık yükseliş momentumunu kaybettik dememin sebebi M A yirminin, yani Bollinger orta bandı diye bildiğiniz M A yirminin aşağı yönlü kırılması arkadaşlar dört saatlikte. E, günlük periyotta şimdilik henüz sıkıntılı bir tablo yok. E, burada e, M A elli ve M A yirmiden oldukça uzağız aslında. E, geri çekilme oralara kadar bile gelebilir arkadaşlar. Yani F E D sonrasında oldu da ufaktan kötü bir haber çıktı. on dokuz altı yüze kadar geriledik. Çok çok da korkmanın, paniklemenin de anlamı yok. E, çünkü eğer günlük periyotta biz hareketli ortalamanın altına düşmezsek, onları korumayı başarabilirsek bu destek seviyelerini, e, on dokuz altı yüzdeki hareketli ortalamaları, bu sebeple e, aslında bakarsanız iyi bir destek kazanmış olacağız ve hareket bitmemiş olacak. Hala daha yükseliş e, yönüne doğru güçlü bir sinyal elimizde duruyor olacak. M A elli tarafına hareketler geliyor arkadaşlar. Burayı da tetikte kalın. M A ellinin kırılımı maalesef özellikle dört saatlik periyotlarda e, piyasalarda birazcık e, korku hareketi yaratıyor. Birazcık satış hareketi yaratıyor. Bu noktaya da dikkat etmeyi unutmayın. Şimdi gelelim asıl Amerika tarafına, bizleri bugün nasıl etkilediğine. Bitcoin tarafında arkadaşlar volatil yukarı aşağı hareketler gerçekleşiyor. Alışırız zaten Bitcoin'de bu hareketlerin gerçekleşmesine. Fakat Nasdaq tarafında sıkıntılı bir hamle şu anlık yok arkadaşlar. Bakın güzel bir yükseliş yapmıştık Cuma günü. E, Cuma günü güzel yükseliş yapıp yukarıda kapatmıştık. E, bugün itibariyle aşağı yönlü şu anda hareketli ortamda bir retest hareketi geldi. Ama buradaki hareketli ortalamalarda bu arada burada pot- potansiyel bir Golden Cross da var arkadaşlar e, dört saatlik Nasdaq'ta. E, bu hareketli ortalamanın desteğini geriledik ve şu anda bu konumdan destek almaya çabalıyoruz. Ve dolayısıyla biz burada e, Nasdaq tarafındaki tabloyu son derece olumlu buluyorum ben. Ama Bitcoin'de birazcık daha e, sert bir düşüş yaşandı. Bu geri çekime, bugünkü geri çekime Nasdaq'taki Bitcoin'de sert geri çekilme yaşandı. Kapanışlara göre eğer Nasdaq'ta, bakın arkadaşlar şimdi size önemli bir şey söyleyeceğim. Nasdaq tarafında E, mesela yukarıda kapatırsak bugünü şu hareketli ortalamanın üstünde kapatmayı başarabilirsek, yani şu muma iyi bakın, bu mum eğer yükseliş mumu ve bir sonraki gelecek olan mum da yükselişle devam eder ve biraz yukarı çıkarsa Nasdaq, Bitcoin bu aradaki boşluğu kapatmak isteyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla da e, bu kapanışlar geldiği takdirde Bitcoin'de bir yirmi bin yedi yüz hareketi biz e, gece sularında gözlemlemiş olacağız. Bunu da bir göz ucuyla takip etmekte fayda var. Olur da bu kapanışlar gerçekleşir, Nasdaq çok pozitif yukarı yönlü kapatırsa Bitcoin'de çok güzel bir e, boşluk kapatma, o gap'i kapatmak adına güzel bir alım fırsatı doğuracaktır diye düşünüyorum ben. E, işlem fırsatı diyeyim daha doğrusu. E, çünkü ufak tefek hareketlerde e, spotta uzun vade alım yapmanın pek bir anlamı yok. E, burada hedefler daha farklı. Hani işlem yaptığımızdaki hedeflerle spottan aldığımızdaki hedefler çok çok farklı.
Nasdaq'taki tablo dediğim gibi olumlu. Yukarı hareket, geri çekilmesi yaşanıyor şu anda. Retest'i düzeltmesi yaşanıyor. E, hareketli ortamını kırıp kırmadığı aslına bakarsanız burada test ediliyor. Akabinde de gelecek olan hamlelere göre devamı, e, devamını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi altcoin tablosu. Altcoin hakkında genel konuşacağım. Siz kendi altcoin'inize göre bunları yorumlayın. E, bakın kırk otuz sekiz bölgesinde dominans endeksinde bir destek konumu var. E, dominans endeksiyle biz ters korelasyondayız. Bu ne demek? Negatif etkileniyoruz. Yani burası yükseliyorsa altcoin'ler negatif etkileniyor. Burası düşüyorsa altcoin'ler pozitif etkileniyor demek oluyor. Uzun bir süredir altcoin'lerde güzel bir rahatlama vardı. Ee, burada dominans endeksinde ciddi bir aşağı yönlü sarkma söz konusuydu. Buradaki takozun kırılmayla burada da analizi çok güzel yapmıştık. Ee, şimdi de kırk otuz sekiz desteğine geldiğimiz için yukarı yönlü tepki görme potansiyelimiz var arkadaşlar. Yani önümüzdeki çek, eğer Bitcoin'e geri çekilmeler gelirse önümüzdeki saatler ve günler içerisinde bu altcoin'leri birazcık kötü etkileme şansı yüksek. Çünkü birazcık doymuş buradaki dominans endeksi tablosu düşüşe birazcık doymuş diyebiliriz. Geldik dolar endeksi tablosuna. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dolar endeksi tablosunda bizim yeni bir dip, yeni bir tepe veya yeni bir hareket görebilmemiz için aslına bakarsanız buradaki dolar endeksinde Fed'i beklemek gerekiyor. Neden? Bu tablo asıl hareketini her zaman Fed kararları sonrasında yapıyor. Çünkü doğrudan doğruya dolarla alakalı bir tablo olduğu için ve biz de paritelere farkındaysanız dolar karşılığında bakıyoruz. Bitcoin dolar, Ethereum dolar, işte hisse senetleri yine dolar karşılığına bakıyoruz. E, ya da e, endekslerin dolar karşılığına bakıyoruz. Bu sebeple dolardaki geri çekilmeler e, dolayısıyla pozitif etkiliyor bizim ürünlerimizi. Bitcoin olsun, kripto olsun, şey olsun, hisse senedi olsun, risk ürünleri olsun. Bu dolar endeksindeki tabloda M A elli direncine kadar geldik arkadaşlar. E, dediğim gibi bu tabloyu çok çok incelemenin ben faydasını görmüyorum. Neden? E, ha tamam burada inceledik, M A iki yüzün kırılımını güzel bir şekilde tespit ettik. M A iki yüz kırılımından sonrasında piyasaya para gireceğini düşündük e, ve bunu konuştuk aslında bakarsanız. Ama gerçekten elle tutulur sağlam bir analiz yapabilmek için Fed'in geçmesi lazım arkadaşlar buradaki dolar endeksi tablosunda. Sizlere bugün Fed'e kadar yaşanacakları, e, Fed günü olan haberlerden sonra neler yapmamız gerektiğini ayrıntılı konuşacağız ama bugünkü videonun asıl özet konusu bu iki gün içerisinde Fed'e kadar e, nasıl bir piyasanın bizlere beklediğine, çok patlatmalarla geçecek arkadaşlar. Yukarı mumlar, aşağı mumlar, e, bu yükseliyor mu, bu düşüyor mu diye kafa karışıklığına sebebiyet verecekler sürekli. E, onun dışında ben eğilimin, momentumun hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Yani Bitcoin'in şu anda yükselmesi düşmesinden çok daha kolay olduğunu düşünüyorum. E, bunu böyle belki tercüme edebiliriz Türkçe'ye momentum söz konusu olunca.
E, bu şekilde bir beklentim var. iki Kasım'da gelişecek olan olaylara göre daha da güzel aksiyon alacağız. Daha da güzel pozisyon alacağız. Şimdilik benden bu kadardı. E, takipleriniz, destekleriniz, yorumlarınız için teşekkür ederim. Her daim buradayım. Her daim burada olmaya devam edeceğim. Ve Aralık ayında da efsane bir kanal güncellemesine gideceğiz arkadaşlar. Yepyeni içerikler gelecek kanala. Bu içerikler zaten aynen devam edecek. Ekstradan bir sürü yeni içerik. E, sizlerin faydasına ve tamamen ücretsiz şekilde bir sürü yeni araç tanıtılacak. E, bunları da dört gözle sizlere duyurmayı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.